Ali Efe'nin yeni çöp kamyonu.
Anne bak buradan tutuyoruz.
Evet. Nasıl oluyormuş?
Abi gel gel gel. Buraya park et. Aa böyle. Güzel. Arkadaşlar ama ama nereden bu çöpü nereden koyacağız? Çöpü nereden koyacağız anne?
Bakayım.
Çöpü nereden koyacağız?
Hmm, bu nasıl oluyor böyle? Bu açılabiliyor mu peki?
Ama açılmıyor.
Açılıyor mu? Bakayım. Yok. Açılmıyor. Ha.
Aa böyle böyle böyle. Böyle anne böyle.
Böyle. Aha, evet.
Böyle böyle böyle. Böyle açılıyor bu açılıyor bak.
Ama.
Açılıyor bak.
Bak.
Aha.
Aa! Aa açıldı.
Açıldı. Evet.
Açıldı tabii ki de.
Harika.
Hadi hadi koyun.
Çöp getirelim.
Çöp mü? Bu çöp değil de.
Ha, evet. Başka çöp getirelim.
Anne bak.
Evet, çok güzel.
Çok güzelmiş gerçekten. Yani bir İyice gel. İyice bunu almışız.
Evet.
İyice. İşe. İşe mi? İşe. İşe bunu almışız. İşe. Aa, açıldı. Anne. Oh,
Evet. Evet.
Şöyle tutuyor ellerini şöyle getiriyor.
anlayamıyorum.
Çöp kamyonu geldi.
Ah, bakayım. Aa, çöp geldi.
Aa çöp geldi. Hemen atayım.
Çöp gelmedi. Çöp kamyonu geldi.
Çöp kamyonu.
Merhaba çöp kamyonu. Hoppa.
Şimdi çöpün içine, arabanın içine boşaltıyoruz tabii. Evet.